Hava üssünden kalkan bir jet Diyarbakır'a indi. Kurye olarak görevlendirilen bir yüzbaşı komutanın arabasıyla Urfa'ya geçti. Vali çoktan nüfus müdürüne emir verip İhsan'ın transferi için gerekli belgeyi hazırlatmıştı. Belge aynı jetle Ankara'ya uçuruldu.
Aradan işte iki saat geçti. İki saat sonra Muhsin Paşa'nın yaveri bana telefon etti. Seni istiyor paşa dedi. Koştum gittim ben Paşa'ya. E, dedi ki ben e, valiye söyledim. Vali emir vermiş. Nüfus cüzdanını hazırlatmış. Getirdiler dedi nüfus cüzdanını. Verdi bana. Dedim ki paşam yirmi beş dakika var transferin kapanmasına. Ben bunu dedim şeye, federasyona nasıl yetiştireceğim? Acaba dedim siz federasyona ben bunu gönderiyorum der misiniz? Ee, biz dedi bu e, şeylere girmeyiz dedi. Gönderiyorum demeyi. Ben size Naci Barlas'ı gönderiyorum. Lütfen beş on dakika gecikirse e, müsamaha edin, kendisini kabul edin derim dedi. Emredersin paşam dedim. Doğru arabaya ama tesadüfen trafik falan azdı. Beşe beş kala genel sekreter odasına girdim ve şeyi, hakiki nüfus cüzdanını verdim insanın. İşte o zaman İbrahim Onuk Fenerbahçe için bütün Türkiye'ye bir mesaj verdi. Fenerbahçe büyük kulüptür dedi.
on iki Mart'ın komutanları gibi on iki Eylül'ünkiler de futbolla yakından ilgiliydi. Bu ilgiye ilk tanık olan da Evren Paşa tarafından yemeğe davet edilen dönemin kulüp başkanı Ali Şen oldu.
on iki Eylül e, harekatı olduktan sonra e, bir gün e, telefon açtılar bana. Dediler ki Evren Paşa size e, Harp Akademi Komutanlığı'na bekliyor. Gittik bir öğlen yemeği yemeye. Ve orada e, Kenan Evren Paşa, e, Nurettin Paşa, Nejat Paşa, Sedat Paşa, bir de e, havacı ve tek e, Galatasaraylı Tahsin Şahinkaya. Yani beş paşanın dördü Fenerbahçeli. Ve Evren Paşa bizim futbolcuları teker teker hepsinin özelliklerini saymaya başladı. Biz şaşırdık. Yani ülkeyi yöneten bu insanların o kadar meşgalesi içinde bizim futbolcular ayıracak, futbolcuların hareketlerini bilecek şekilde ayıracak zamanı nasıl buldular diye. Bize Bahtiyar futbolcu vardı. Hatta Evren Paşa dedi ki yani Bahtiyar dedi atın. Bu dedi çok dedi e, sinirli bir futbolcu. Halbuki Bahtiyar saha dışında inanılmaz beyefendi bir çocuktu ama saha için hırslı bir çocuktu. Benim pek sevdiğim bir çocuktu. Çok karakterli, düzgün bir çocuktu. Biz e, şaşırmıştık. Bizim e, ülkemizi yöneten beş paşa, o zaman Güvenlik Konseyi, ağızlarından çıkan kanun. Fenerbahçe'de olanların tümünden haberdar idiler.
Benim adım Şaşmaz Beşir. Beşer şaşar şaşmaz Beşir. Kafamı kullanıp kendime güvenli bir yol seçtim.
Banker Castelli.
Türkiye her askeri dönemden sonra olduğu gibi on iki Eylül'den sonra da bir kabuk değişimine sahne oldu. Siyasetin yasaklandığı bu dönemde ekonomi öne çıktı. Türkiye'nin en popüler simaları bankerlerdi. Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz seksen ikideki kongresinde de o bankerlerin en ünlüsü, Banker Kastelli başkan adayı oldu. Siyasiler gözden düştüğünden başkanlık için aranan fotoğrafta değişmişti. Maddi kudret siyasi destekten daha kıymetliydi artık. Banker Kastelli'nin aday olduğu kongrede başkanlık yarışını Ali Şen kazandı. Şimdi Türkiye'nin Turgut Özal'la yaşayacağı dönüşümü Fenerbahçe'de Ali Şen'le gerçekleştirecekti. Bu dönemde kulüpte eski sporcuların iktidarı sona erecek, Emin Cankurtaran'la başlayan müteahhit iş adamı başkan akımı bin dokuz yüz seksen sonrası Ali Şen, Tahsin Kaya, Aziz Yıldırım gibi başkanlarla hepten yönetime damgasını vuracaktı. Kulüplerin şirketleştiği bu dönemde başkanların da futbol kadar paradan da anlaması önemsenecekti.
Fenerbahçe Kulübü'nde başkanlığa layık, başkanlığı çok iyi yapacak. Belki hepimizden daha iyi başkanlığı yapacak eski sporcular var. İçlerinde e, bilim adamları var. Fakat elini cebine attığı zaman parası yetmediği için başkanlığa adayını koymamışlardır.
Zaten eğer kulüp borçlu olmasaydı, paralı birini bulsaydılar, bana başkanlığı vermezlerdi. Çünkü Fenerbahçe'de ben hiçbir kuruluna bulunmadım. Yönetimlere bulunmadım, e, şubelerinde bulunmadım, hiçbir hizmet vermiş değilim. <clears throat> Böyle çok devamlı da maçlarını takip eden bir taraftar da değildim. Ama ben e, muhakkak ki o gün paralı bulamadılar. Bana razı oldular.
bin dokuz yüz seksen üçte yasak siyasetin zincirleri çözülürken politika futbolla, futbol politikayla yeniden flörte başladı. ANAP'la seçimlere girecek olan Turgut Özal daha sandık kurulmadan tribünlerde boy göstermeye, futbolcu adaylar aramaya başlamıştı bile.
Milletvekili seçimi var. altı Kasım bin dokuz yüz seksen üç. Beni çağırdı Turgut Özal. Adaylığını koyacak mısın dedi. Ben düşünmüyorum efendim dedim. İstanbul'dan ayrılamam. Eşimin işi var. Bırakamam dedim. Ben dedi listede dedi müracaat edenler var dedi.
Orhan Ergüder dedi var dedi. Müracaat etmişler dedi. Bizim Orhan abi Fenerbahçe'nin e, abilerinden. Onun için ne düşünüyorsun dedi. Dedim ki efendim ben Fenerbahçeliyim. Oraya bir Fenerbahçeli aday koyarsanız biz Kadıköy'de bu işi sırtlar götürürüz. Ama Kadıköy dedi C H P'nin kalesi dedi. Efendim C H P'nin kalesi falan dinlemem dedim. Dinlemeyiz dedim. Merak etmeyin dedim. Ve biz o seçimde yüzde elli üç nokta sekiz oy aldık.
Turgut Özal Fenerbahçeliydi. İlk yılda o da gördü Adnan Menderes gibi e, sporu kullanmayı siyasi yönden. ANAP'ın kur, ANAP'ı kurdu. ANAP'tan e, seçim propagandası yaptı bin dokuz yüz seksen üç yılında. Bizim Fenerbahçe çok gelmeye başladı. O da yararlandı. Şimdi tabii politikacı kulüpten yararlanırsa kulüp politikacı niye yararlanmasın? Bu olmalıydı. Nitekim, nitekim bizim e, Fenerbahçe'nin hem stadın açılışında hem o zaman hem sonraki e, Samandıra tesisleri alışımızda, altyapının yerlerinde de pek çok yardımlar gördük tabii.
Özal'ın ulaştığı popülarite diğer siyasilere de ilham verdi. Bunun üzerine şeref locaları tribünlerin gözüne girmeye çalışan siyasetçilerin gösteri mekanına dönüştü. Tribünlerse siyasilere mesajını lafı hiç çevirmeden verdi. Milyonlarca taraftarın ve şirketleşmiş dev bir kulübün başkanı olanlar ise politikacıları bile aşan bir güce hükmeder oldular. Futbol, siyaset ve ticaret iç içe geçti. yirminci yüzyılın başında Kuşdili Çayırı'nda bir dere kenarındaki metruk kulübede kurulan Fenerbahçe, yirmi birinci yüzyılı dev bir kulüp olarak karşıladı. elli milyon doları bulan yıllık bütçesi, on bini aşkın üyesi, milyonlarca taraftarı olan ve artık sahadan verdiği mesajlarla Türkiye'nin gündemine ağırlığını koyan büyük bir kulüp.
Geçen yüzyılda Türkiye ile birlikte Fenerbahçe'de işgale uğradı, kurtuldu, kuruldu, şahlandı, sarsıldı, daraldı ya da büyüdü. Çünkü tarihin de gösterdiği gibi Fenerbahçe ne kadar Türkiye ise Türkiye'de o kadar Fenerbahçe'ydi.